YKS nedir? Nasıl işler? Bir dakikada anlatıyorum. Her yıl Haziran'da yapılır ve 3 oturumdan oluşur. İlki TYT, 120 sorudan oluşan ve 165 dakika süren bu sınavda 9 ve 10. sınıf konularından sorumlusun. 2 yıllık ön lisans için bu yeterli. İkincisi AYT, 80 sorudan oluşan ve 180 dakika süren bu sınavda 11 ve 12. sınıf konularından sorumlusun. 4 yıllık lisans için TYT'ye ek olarak buna da girmen gerekiyor. Üçüncüsü YDT. Dil öğrencileri için yapılan bu sınav 80 sorudan oluşur ve süresi 120 dakikadır. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça ya da Arapça dillerinden yalnızca biri seçilerek girilir. Unutma, 4 yanlış bir doğruyu götürür. Sonuçlar genelde Temmuz'da açıklanıyor. Peki ya puanlar nasıl hesaplanıyor? TYT %40, AYT %60 oranda etkili. Buna bir de OBP yani lise başarın ekleniyor. Bu sınav zekayı değil, çabayı ölçer. Emek veren kazanır.